Bekle, bekle. Aferin Efe. Aferin kanki. Hani? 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 Bekle, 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 bekle. Ha, aferin. Bekle Efe, bekle. Aferin kankime. Aferin kankime. Hani? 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 Bekle, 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 bekle. Aferin kankime. Hani? Hani kanki? Hani? Ha, burada mı? O tohum lan. Bekle, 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 bekle. Dur lan dur. Ha, arkaya attı. <laughs> Bekle, bekle, bekle kankim. Aferin kankim. Aferin kankime. Aferin. Hani? Hani? Hani?